Tabii. Aşağıda metninizi daha akıcı, anlaşılır ve dramatik etkisini koruyarak yeniden yazdım. Anne, ya Deniz her şeyi öğrenirse? O zaman biz ne olacağız? Zerrin'in karnındaki bebek, Kayalıların çocuğu. Her şeyimi aldılar benden. Şimdi sıra bende. Ben de onların her şeyini ellerinden alacağım. Boşanacaksın. Bizim en zayıf noktamızı öyle iyi biliyor ki, bu yüzden hemen, hiç beklemeden Cihan'dan boşanmalıyız. Boran konakta güvende olabilir. Ama Cihan, Boran'ın hala hayatta olduğunu gizleyemez. Çünkü artık bunu bilen çok fazla kişi var. Ve en önemlisi, Sadakat'ın oğlu Boran uyandığında her şeyi eskisi gibi, sanki hiçbir şey olmamış gibi bulabilmesi için Cihan ve Alya arasındaki ilişkiyi bir an önce bitirmek zorunda. Ama Alya'nın fragmanda da söylediği gibi, Boran uyansa bile hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve hepimiz biliyoruz nedenini. Çünkü Alya artık Cihan'ı seviyor. Geçmişini arkada bırakmaya karar verdi. İstersen bu metni dizi senaryosu gibi sahnelere ayırabilir ya da karakterlerin konuşmaları şeklinde de düzenleyebilirim. Nasıl ilerleyelim?